Edinilen bilgiye göre gece saat 1.30'da Ayvalık Belediyesi'ne ait akaryakıt istasyonunda ilçenin sevilen restoran işletmecilerinden Mustafa İncedayı'yla Ayvalık Belediyesi'nde kanalizasyon işletmesinde çalışan Ümit Sönmez arasında tartışma yaşandı. Tartışma akaryakıt istasyonu çalışanlarınca yatıştırılmaya çalışıldı. Ayvalık Belediyesi Kanalizasyon Terfi Merkezi'nde gece nöbetçisi olan Ümit Sönmez, tartışma sonrasında çalıştığı iş yerine döndü. Ancak aşırı alkollü olduğu belirtilen Mustafa İncedayı, Sönmez'in çalıştığı iş yerine giderek tartışmayı sürdürdüğü iddia edildi. Sönmez'le İncedayı arasında kanalizasyon terfi merkezinde yaşanılan tartışma bir anda arbedeye döndü. Çıkan arbedede Mustafa İncedayı cebinden çıkardığı bıçakla belediye personeli Ümit Sönmez'i kasığından yaraladı. Sönmez de belinde taşıdığı ruhsatsız tabancayla İncedayı'ya 3 el ateş etti. Tabancadan çıkan kurşunların ikisi İncedayı'nın bacağına, biri de karnına isabet etti. Birbirlerini yaralayan iki kişinin de evli ve ikişer çocuk sahibi olduğu öğrenilirken, yaralılar Mustafa İncedayı olay yerine çağrılan bir ambulansla, Ümit Sönmez ise Ayvalık Belediyesi su işletmesine ait bir minibüsle Ayvalık Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede yapılan ilk müdahalenin ardından silahla yaralanan Mustafa İncedayı, Balıkesir Devlet Hastanesi'ne sevk edilirken, Ümit Sönmez'in ise Ayvalık Devlet Hastanesi'nde müşahede altında tutulduğu kaydedildi. Olayla ilgili yapılan ilk soruşturmada kavga öncesi tartışmanın Mustafa İncedayı'nın akaryakıt istasyonunda karşılaştığı Ümit Sönmez'e "Neden öyle dik dik bakıyorsun" şeklindeki çıkışıyla başladığı iddia edildi. Olayla ilgili soruşturmanın sürdüğü kaydedildi.
Herkes. Olan var mı?